Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Versene oğlum. Yok ben kafama düşse piçer.
Bugün YouTube ne çekeceğimi bilmediğim için bugün dedim öylesine bir ne yapıyoruz bu saatlerde.
Yanlış ne ya?
Arkadaşlar ne yapıyoruz göreceksiniz. Tamam arkadaşlar.
Eline koy bize de kalıysa.
Ama ya içsen içme. Haram değildir çocuğun ağzı.
E oğlum o haram ne? Uy Aslı.
Komiktir, ben bunu içmesem.
Ay.
La oğlum.
Ay, ay Kur'an gerisi savaşları indi.
Bir de tut, bir de.
<laughs> Bakın bakın arkadaşlar.
Bir de tut, bir de tut.
Ama bazı saçımıza bak.
Bir de tut.
Adamlık.
Ay. Herkese tuttu hani.
Mükemmel kolam oldu.
Oley!
Oğlum ben sana koyacak Türk kalem beni s**.
Au.
Ay.
Ha. Saçımızı kolaydı ya.
Aslan.
Arkadaşlar.
Su gibidir zaten, çoktur.
Aslan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abu yakala. Abu yakala.
Ver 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 ver.
Dökersen gidiyor senle ben bir daha konuşursam ben pi***.
Bir de kido.
Ama seni götürürse.
Nasıl?
Ama ben hepsini dökerim. Hepsini dökmesem o ben bir damla gelsin ben seni vururum.
Oğlum zaten ağza demişse kim içiyor haram mali?
Siktir git üstüme gider.
Sana çabuk yeni ya dükkan.
Döken. Anası ana iç iç.
Oğlum ayağım çabuk.
Ama sen komik değilsen ha.
Hadi ben doldur bir tane suratına çekeyim ha.
O fırka herkesin ağzından içiyor.
Ya Rabbi.
Ben Furkan'a küfür etmişim.
Salak! Salak!
Sana bu üstün başı kolana geçirmiş montu.
Ay, abi kolay bir bir.
Bu saçı şireli oluyor uçada ya.
Bir şey olmuyor zaten kaldı kola, bitti kolaları. Ben ana küfür etmiyorum, birine de versem ben ana küfür etmişim.
Bu senden önce fırka bu senden önce fırka onu ağza dayadı ya.
Arkadaşlar o kadar kola döktük. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ey unutmayın atmazsanız hepinize.
Az ben ana küfür etmişim.
Ben içeyim tamam. O değil ben biraz içeyim ayarlayayım.
Yeni elbisendir.
Frank yazı montu. Fırka bu senden Siteki fır bu fırka senden önce onu ağza dayadı ya.
Arkadaşlar sen montunu tut araba edemiyorum montu.
Burnundaki içine girdi ya.
<laughs> Sarıksı girdi.
Abi bitti Furkan'a.
Fırka.
Görüyorsunuz ha. Öylesine video çekti ama komiktir ha.
Vermiyorum sen onlara.
Oğlum Efu'nun ağzındaki hımıklardan, şotuklardan içine girmiş oğlum.
Verenin de anasını sikeyim.
Efu'nun şotuklarından içine girmiş.
Sakın ana küfür etmeyeceğim.
Oğlum Fırka şotuklardan, Fırka şotuklar içine girmiş şotuklar.
Furkan ana küfür etmeyeceğim. Bir daha içersen. Sakın yok vallahi vermiyorum. Ana küfür etmişim. Lan Furkan temizdir.
İdare bunu tut idare abese.
Oğlum Efo'nun Efo'nun burnundaki sular aktı ona oğlum.
Usta oğlum göbek krizine girdi.
Oğlum Fırko nasıl içiyor? Efo'nun ağzındaki burnundaki sular girdi içine.
Fırkı midesiz.
Fırko, Fırko sünnetsiz.
Doldur hele.
Efo'ya döküldü, Efo'ya gidelim geldi ben. Efo sağ, Efo saçına gitarın gibi şey yapar duş ala.
Ey ambak o bir şey olsa ben ona küfür edeceğim.
Ver, ver.
Kolayı çaldı.
Aa, kaçıyor kaçıyor. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hikmet koşuyor. Hikmet. Yaklaştır yaklaştır hadi.
Yakınlaştır hadi.
Arkadaşlar Hikmet Efe'nin peşine veriyor arkadaşlar.
Hadi orayı sonra. Düz koşun.
Bakalım orada ne şov yaşanacak. Yakınlaştır. Yakınlaştırmayı kullan. Yakınlaştırmayı kullan. El yakınlaştırmayı kullan. Arkadaşlar Hikmet'in elinde şu an kola var.
Gel gel gel.
Efe ona yalvarıyor. Hikmet.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Efe kaçtı. Kola döktük. Arkadaş aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Yorumlara, yorumlara da ne video çekeceğimi de yazın. Ona göre video çekeyim. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorum. Sadece like atmayı ve aşağıda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, seviyorum.
Hikmet.